Merhaba. Merhaba. Evet, merhaba. Nasılsınız? Nasılsınız? Merhaba. Merhaba. Merhaba, nasılsın?
Mümin
في خلق السماوات.
Bu Altınoluk'ta iki tane, Akçay'da iki tane, Burhaniye'de, Zeytinli'de vesairede birer tane olmak üzere e, vahşi depolama vardı. Bunların hepsini kapattık. Üstlerine toprak örttük. Ondan sonra ağaç diktik, kimisini futbol sahası yaptık. O sızıntı suları bizim kaynak sularımıza zarar vermesin diye e, drenaj hatları yaptık. Ve şu anda Körfez'de hiç çöp atılan yer kalmadı. Gerisine sahip çıkmak da sizin göreviniz. Yaz gelince biri bir yere atıyor. Ha galiba buraya atılıyor diye millet atmaya başlıyor. Biz bütün çöpü toplayıp Balıkesir'e götürüyoruz. Balıkesir'de de bu çöp metan gazına dönüştürülüyor. Yani kendi içinde çürümeye terk edilip onun kendi bakterileri var. Bir gaz çıkıyor. O çıkan gaz enerjiye dönüştürülüyor. Geçen sene başımızın belası çöp dokuz milyon lira bize para kazandırdı. Bırak zarar vermeyi, para kazandırdı. Bunları gazı yakarak enerjiye dönüştürüyoruz. Evet, bir daha görüşemezsek Ramazan bayramınız şimdiden kutlu olsun.
Öncelikle Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bizleri Ramazan ayının sonuna doğru yaklaşırken böyle muhtarlarımızla birlikte, aileleriyle birlikte buluşturan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'a ve Büyükşehir ekibine çok teşekkür ediyorum.